Cumhuriyet Hastanesi dostlar, yeni bir video hoş geldiniz. Şimdi gördüğünüz gibi saçlarım bayağı bir uzadı ve aşırı şekilsiz hale geldi. Benim de uzun süredir ama berberlerle bir alıp veremediğim var. Ne anlamadım gitti. Bir türlü istediğim gibi şu saçımı kestiremiyorum. Aslına bakarsanız istediğim özel bir şey yok ama her seferinde gittiğimde dediğim şey şu. Şuraya 2 ya da 3 numara makineyle alırsınız. Üstleri de kısaltırsınız ama her seferinde mi kardeşim böyle garip bir şekilde çıkıyorum berberden. Neyse, geçen sefer saçlarımı kestirecektim. Fakat yine böyle nasıl diyeyim artık berber fobisi mi? Fobisi değil de sevmediğim bir mekan oldu artık berberler. YouTube'da gezerken bir tane video gördüm ve kendi saçını nasıl kesersin videosuydu. Bayağı bir gaza geldim. Kendi saçımı kendim kesecektim. Fakat sonra Kırklareli'ye gitmek durumunda kaldım. Gidince de baktım ki saçlarım çok fazla uzamış. O yüzden onu uzatmanın vakti yok. Gittim yine berbere. Sonuç yine aynı oldu. O yüzden o zaman yapamamıştım. Fakat şimdi tekrar saçım uzadı. Bayrama yaklaşık bir hafta var ve artık ben bu çılgınlığı yapıp denemek istiyorum. Aslında çok da zaten bir çılgınlık değil. Kötü ihtimalle bayramdan önce giderim bir berbere, düzelttiririm. Yani onlara göre düzelttirme, bana göre tekrardan berbat bir hal ama olsun. Neyse, işte bu videoda birden ışık arttı değil mi? Salona geldim. İşte bu videoda kendi saçımı kendim kesmeye çalışacağım. Bakalım nasıl olacak. Abimiz videoda şöyle bir şey yapıyor. Saçını 3'e ayırıyor önce. Biraz yıkayıp hafif kuruluyor. 3'e ayırıyor. Şuradan bir kısım, şuradan bir kısım. Şuraları makineyle alıyor istediği kısalıkta. Uçlarını makasla alıyor şöyle. Şimdi malzemelerimiz: bir adet tıraş makinesi. Bu saç tıraşı için değil normalde ama saçları da keser herhalde. Şöyle bir şeyi var. Ayarlanabilir bir ucu var bunun. 1 milimetreden 18 milimetreye kadar. Bu tarağı buldum. Bu tarakla normalde daha böyle ince tarak olsa daha güzel olur da çok fazla kullanmadığım için tarak bunu bulabildim. Bir de makas. Bu makası denedim az önce. Şuradan böyle bir tane saçımı kesmeye çalıştım. Gayet rahat kesiyor. İlk adım olarak saçlarımı yıkayacağım ve hafif kurulayacağım. Böyle nemliyken yapacağım bunu. Artık yapabilecek bir şey yok yani. Bu nasıl iğrenç bir saç tipine döndü arkadaşlar. Tipe bak. Bismillahirrahmanirrahim. First step. Abi Sonic gibi oldum ya. Yemin ediyorum Sonic gibi oldum. Sağ tarafın ön kısmı tamam gibi duruyor. Her tarafım saç oldu bu arada. Üzerime de zaten yıkayacağım bir şey giymiştim de. Şimdi sol tarafı da yapayım aynı şekilde.
İyi, ben bunu bir düzeltemezsem var ya, resmen rezillik. Resmen. Şu yanı ve şu yanı kestim. Arkalarını kesmem lazım. Maymun gibi oldum. Gerçekten maymun gibi oldum. Her tarafım saç oldu.
We are dreaming in the dark. We are nothing more than dust. Search, but you stay lost.
Aa, olamaz. Abi çok komik bir hata yaptım. Hayır, şuraya bakar mısınız? Kel kaldım. Az önce şunun başlığı, bu oyun ayarlanabilir bir başlık küçüldü ve ben onu büyükseltmeyi unuttum ve gitti oradaki saçlarım. Çok komik bir durum oldu ya. Ya büyük bir amatörlük yaptık. Neyse orası kalsın, en sonunda durum değerlendirmesi yaparım. Şimdi teknik olarak bayağı bir kısmı bitirdik fakat şöyle bir sıkıntı var. Her yerim saç oldu. Gerçekten her yerim saç oldu. Bu da ikinci bir şey ama bunlar hep tecrübe. Yanları kestim. Telefonun şarjı bitti. Bunun ne kadar şarj dayanır bilmiyorum ama üstleri alacağım. Fakat iki tane sorunum var. Orayı öyle bıraktım nazarlık olarak. Eğer çok kötü durursa belki bütün yanların hepsini o derecede kısa keserim. Ama öyle bir şey yapmak istemiyorum. Zaten yeterince kısa oldu yanlar. Olmadı da bir hafta beklerim. Bunlar uzar. Şu da şu anki istediğim kısalığa gelir. Bir hafta sonra daha <laughs> profesyonel bir şekilde keserim. İki, şurada bir çizik attım şuraya ve şuradaki favorilerimden bayağı bir feragat ettim. Orası da gitti yani. Ondan sonra başka sorun. Bir de iki, enseyi toparlarken tek başıma çok çok zorlandım. Yani beceremedim hala orayı. Biraz yine toparladım ama şekilsiz şukulsuz bir şeye doğru gidecekti. O yüzden bıraktım orayı. Belki ablam gelince ondan yardım isterim. Şimdi üstleri makasla almak kaldı. Duştan çıktım. Üzerimi de değiştirdim. Saçlarımı kuruladım. Ha. Sonuç bu. Sonuç bu. Şurasını saymayın. Şurayı görmeyin. Gençler bence hiç fena bir deneme değildi. Şuradaki bence tek eksik. Şurası kısa, burası uzun ve burada bir geçiş aşaması yok. Birden böyle olduğu için oldu. O yüzden buraları bir santimlik uzunlukla kesmiştim. Yukarıları makasla kısalttım. Sadece o da önleri falan kısalttım. Arkalarını hiç dokunmadım. Şöyle bir şey diyorum. 1.8'e kadar gidiyor makinenin uzunluk derecesi. Şurayı 1.8 ile şöyle şöyle sadece şu geçiş kısmını kısaltsam acaba nasıl olur? Bunu deneyeceğim. Bence bunu da yaptıktan sonra yani çok da kötü olmayan bir şeye dönecek.
Ta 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 tam. İşte yeni saçım. Bakın gerçekten ön yargılı yaklaşmayın ama gerçekten bak şuradaki bariz hata olmasaydı ki o da bence çok büyük bir problem değil. Şuradaki bariz bir hata olmasaydı ve şuradaki favorimi yok etmeseydim <laughs> gayet güzel olabilirdi. Şu favorilerin hataları nasıl oldu? Şu kulak çevresini keserken tıraş makinesinin ucu şöyle ya. Onu tek bir tarafını, yani tek ucunu değdirerek diğer ucu havada yapmayı öğrendim sonradan. Çünkü böyle yaparsanız şuradan şöyle döndürürken burayı çiziyormuş. Burayı nasıl götürdüm? Ha, bu da onun aynı mantıkla gittim muhtemelen. Şurası gerçekten burası, bu çok basit bir hataydı. Bu nasıl diyeyim? O benim motivasyonumu bozdu aslında. Onun dışında bak şu olmasa ve şu ikisi olmasa gerçekten yani ben bu saç tıraşıyla hayatta sırıtmam. Bu arada ne yaptığımı söyleyeyim. Az önce çok daha böyle üstleri ayrık duruyordu. Buraları 1 santimle kestim ve şuraları dedim ya 2 santim, yani 1.8 santimle biraz daha böyle birleştireyim, geçiş aşaması oluşturayım dedim. Baktım o 1.8 santim aslında zaten üstteki saçlarımın uzunluğunun biraz daha kısasıymış. Dedim bari ben arka tarafı komple onunla geçeyim dedim. O yüzden buraları onunla kestim. Makas da çünkü buraları böyle keserken biri uzun biri kısa biri uzun biri kısa olmuştu böyle. Çok dikkatli bakınca anlaşılıyordu. Ama onunla geçince o da düzeldi. Sonra önleri biraz sırıtmaya başladı bu sefer. Şu öndeki perçemi de şöyle süt kuzusu gibi yatırıp şuraya makasla kırt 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 buradan da gittim. Ve gerçekten bence ilk tıraşı çok basit ve kötü hatalarla da tamamlamış olsam da bence gayet güzel tamamladım. Okul döneminde belki böyle bir şey, bu arada hep buraya bakıyorum çünkü saçlarıma bakıyorum, neyse. Okul döneminde belki böyle bir şeye kalkışmam ama yazın falan kesinlikle ben böyle şeyleri denerim. Birkaç kez daha yapsam alışacağımı da düşünüyorum. Özellikle biraz makas kullanmaya falan da alışmakla alakalı. Çünkü gerçekten aynaya bakıyorsunuz, arkaya mı ileri mi böyle kıyıp yapıyorsunuz, makas böyle oynuyor. Deli ediyor sizi ve bir türlü beceremiyorsunuz. Artı bir de biraz da tabii ki de biraz daha profesyonel olduktan sonra çevre temizliğine de dikkat etmeniz gerekiyor olabilir. Her yer saç oldu. Onları temizledim ama çok fazla şey olmadı yine. Tişörtüm battı. Başka banyo biraz battı ama hepsini temizledim. Pek bir sıkıntı olmadı. Böylelikle bu videonun sonuna gelmiş olduk. Hep ilklerin videoları oluyor. Geçen yemek yapmayı denedim. Şimdi saçımı kestim. Bilmiyorum böyle çılgınlıklara devam eder miyim? Gerçi yemek yapmak çılgınlık sayılmaz da. Neyse ya. Çok da nasıl olsa bak alt tarafı bir saç bu uzuyor. Bir ayda uzuyor. Bir ayda istediğim gibi kestirebilecek şeye Maksimum tekrar geliyor ve okulların açılmasına bir ay var. O yüzden bu tarz şeyleri yapmaktan çok çekinmeyin. Tabii ki de önleminizi alarak, yani mesela en küçük seviyede kesmedim yanları. Eğer videoları seviyorsanız ve daha fazlasını istiyorsanız videoları beğenmeyi ve aşağıya görüşlerinizi yazmayı unutmayın. Videoların altına özellikle yayınladığım gün attığınız yorumların neredeyse tamamına cevap vermeye çalışıyorum. Veremesem de sonra da görsem de hepsini beğenmeye çalışıyorum elimden geldiğince. Hepsini okuyorum ve onlar zaten daha fazlasını üretmek için biraz daha motive ediyor. Neden video gelmediği konusunda video çekmek istemiyorum. Ama başka konular hakkında size zaman zaman duyurular yapacağım. Önemli bir duyuruyu hemen buradan da söylemiş olayım. Soru bükücüyü artık kişisel olarak kullanmayacağım. O daha böyle kitlesel bir eğitim bloğu haline gelecek. Uzun bir süre onun bir değişim süreci olacak ve sosyal medya hesaplarını kullanmayı düşünmüyorum soru bükücünün. Bu konu hakkında detaylı bir açıklama da yaparım buradan. Ama bu vesileyle şey de söylemiş olayım. Bundan sonra sosyal medyada kullandığım hesaplar Bedriyan olacak. Özellikle Snapchat, Twitter ve Instagram'dan Bedriyan kullanıcı adıyla beni ekleyebilirsiniz. Snapchat'te size yaptığım ufak yemek denemelerini veya farklı ufak çılgınlıkları paylaşıyorum. Onları kaçırmayın özellikle Snapchat'te. Snapchat'e gelirseniz sadece videodan videoya değil her an iletişimde kalmış oluruz. Çünkü yeni çekeceğim videolarla ilgili sizden bazen görüşler de almak istiyorum oradan. O yüzden Snapchat'te eklemeyi unutmayın. Bedriyan diye. Saçımla ilgili görüşlerinizi aşağıya yazmayı unutmayın. Ve bir sonraki videoda görüşene dek kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. WhatsApp'ta akraba grubuna size ciddi bir soru soracağım. Lütfen dürüst cevap verin deyip şu fotoğrafı yolladım. 5 liraya berber buldum. Sizce nasıl kesmiş yazdım. <laughs> Dayımdan gelen cevap. Bu beni biraz üzse de olsun.